Haftaya Bakış'tan herkese selamlar. Geçtiğimiz hafta haftaya bakışı yapamamıştık bayram dolayısıyla. Onun öncesinde çektiğimiz videolar vardı. Bu hafta 2 haftalık gündemi sizlerle paylaşacağız. Daha doğrusu son bir haftada gerçekleşen olaylar zaten gündemin ana konularını oluşturuyor. Bunlarla başlayacağız. İlk gündemimiz Lübnan'da yaşanan, Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta yaşanan patlamayla ilgili. Bildiğiniz üzere orada çok büyük bir patlama gerçekleşti. Amonyum nitrat yüklerinin olduğu hangarda, limanda büyük bir patlama gerçekleşti ve bu patlamayı videolardan takip etmişsinizdir. Çok büyük, gerçekten dehşet verici bir patlamaydı. Bu patlamayla ilgili hem öncelikle orada ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Binlerce yaralı var. 5000'den fazla yaralının olduğu söyleniyor. O yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Çok üzücü, çok ağır bir patlama ve bir olay. Bu açıdan gerçekten üzücü bir gündemle yine başlamış olduk. Tabii bu patlama gerçekleşince birçok senaryo da işin içerisine girdi. Özellikle Lübnan bildiğiniz üzere İsrail'le sıkıntılı olan bir bölgede ve o bölgede sürekli olarak İsrail'le Lübnan arasında, orada bulunan Hizbullah arasında ciddi anlamda tehditleşmeler söz konusu oluyordu. Daha önceleri de orada yaşanan çatışmaları, orada İsrail'in yapmış olduğu katliamları da hepimiz görmüştük, buna şahit olmuştuk. Bu da acaba İsrail'in bir hamlesi mi, acaba İsrail'in bir saldırısı mı ya da bir kaza mı şeklinde tartışıldı ve yorumlandı. Çok ilginç tabii konular var. Özellikle oraya gelen o patlayıcı maddelerin oraya yıllardır demir atmış olması, geçici olmasına rağmen oraya yıllarca demir atmış olması, oradan bir türlü kaldırılamaması. İkinci olarak oradaki Lübnan'ın girişimlerine rağmen yıllarca orada bekletiliyor olması ve tedbirlerin, denetimlerin doğru düzgün olmaması ciddi anlamda akılda soru işaretleri bırakan meselelerden bir tanesi. Fakat bir diğer mesele tabii işin içerisine komplo teorileri de girdi ama bu komplo teorilerinin de yabana atılır yanı yok. Farklı görüntüler var. Bu görüntülerde o bölgeye düşen cisimlerin olduğu görüntüler de var ya da alttan bir patlamanın gerçekleştiğini gösteren görüntüler de var. Tabii bu görüntülerin hangisi doğru, hangisi yanlış bunu tabii incelendikten sonra ortaya çıkacak. Fakat ciddi anlamda iddialar söz konusu. Lübnan'a özellikle tüm dünyadan Lübnan'a destek açıklamaları geldi. Türkiye'den her türlü yardım açısından destek açıklamaları ve yardımlar da o bölgeye doğru ilerledi. Fakat maalesef çok büyük bir patlama olduğu için, yani nükleer bir patlamayla kıyaslanacak şekilde, atom bombasıyla kıyaslanacak şekilde bir patlama olduğu için gerçekten çok üzücü görüntüler de oluştu. Lübnan'da, Beyrut'ta bu üzücü görüntüleri de sizlerle paylaştık burada.
Tabii iddialar ortaya atıldı dedik. Bu iddiaların en önemlisi Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu yazısındaki iddiaydı. Çünkü daha önce İsrail'de bulunan bu amonyum nitrat yüklerinin olduğu bir limana Hizbullah'ın 2016-2017 yıllarında Hizbullah lideri Nasrallah'ın yapmış olduğu açıklamalarda orayı bir füzeyle vururuz, o amonyum nitratla İsrail'i yok ederiz şeklinde tehditleri vardı. Bu tehditler sonrasında o limandaki amonyum nitratlar başka bir limana aktarıldı. Hemen ardından böyle bir şeyin gerçekleşmiş olması, Lübnan'da amonyum nitratların olduğu, o yüklerin olduğu bölgede, o limanda bir patlamanın gerçekleşmiş olması da İsrail acaba Hizbullah'ı kendi silahıyla, kendi tehdidiyle mi vurdu şeklinde bir yoruma neden oldu. Mehmet Akif Ersoy da bunu yazısına taşıdı. Bunun yabana atılır bir iddia olmadığını ifade etti. Ama dediğim gibi işin kaza mı yoksa bir saldırı mı olduğuna ilişkin önümüzdeki yıllarda belki çok çok tartışacağımız konular, yeni yeni komplo teorileri ortaya atılabilir. Yine daha farklı Simpson çizgi filminde de böyle bir komplovari bir görüntünün olduğunu iddia edenler de oldu. Tabii bunlar paylaşıldı. Simpsonlar biliyorsunuz Kobe Bryant'tan tutun Trump'ın seçilmesine kadar birçok senaryoda kullanılan bir çizgi film. Bu senaryoya da uygun bir sahnesi söz konusu Simpsonlar çizgi filminin. Bunun yanında çok daha kötü olan bir şey özellikle İsrail'deki bir siyasetçinin yapmış olduğu açıklama. Bu açıklamada orada bir havai fişek gösterisinin Sevgililer Günü'ne denk gelmesi, yani orada İbranilerde Sevgililer Günü olarak ifade edilen 5-6 Ağustos tarihi üzerinden bize güzel bir gösteri yaptılar. Bu gösteri bize olmasaydı, bu gösteri olmasaydı işte bize füze olarak geri dönebilirdi şeklinde açıklamaları var İsrailli siyasetçinin. Tabii İsraillerin bu şekilde yapılan açıklamalar, küstah açıklamalarına biz alışkınız. Hem katliam yapıp hem böyle küstah açıklamalar yapmalarına biz yıllardır, 10 yıllardır, 100 yıllardır alışkınız aslında. 100 yıldan fazladır alışkınız bu tür açıklamalara. Bu tür açıklamalar yine geldi fakat vicdanları yaralayan bir açıklama oldu. Bunun yanında tüm dünyadan, dünya kamuoyundan Lübnan'a destek açıklamaları da geldi. Biz de yeniden Lübnan'a geçmiş olsun dileyelim. İnşallah bir daha bu şekilde bir felaket yaşanmaz ve bu felaketin yaralarını hızlı bir şekilde sararlar diye ümit ediyor ve dua ediyoruz. Ve diğer konumuza geçelim. Diğer konumuz iç siyasetle ilgili. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bildiğiniz üzere kurultay yapıldı. Kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu yeniden genel başkan seçildi. Fakat kurultaydan sonraki süreç aslında çok daha önemliydi. Çünkü kurultayda birincisi Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adayı olmuş Partinin önemli isimlerinden bir tanesi olan Muharrem İnce'nin o kurultayda protokolde yer almaması, kuytuda köşede yer alması, bunun yanında Muharrem İnce'nin İnce'ye yakınlığıyla bilinen isimlerin listelerde yer almamış olması da özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde ciddi tartışmalar doğurmuştu. Bu tartışmalara daha büyük bir tartışma ortaya çıkacak şekilde bir açıklama geldi ve Muharrem İnce Nuran Yıldız'a yapmış olduğu açıklamasında muhalefete de iktidara da karşıyım diyerek yeni bir partinin sinyallerini verdi ve bu yeni parti meselesi Türkiye'nin gündemine, medyanın gündemine oturdu. Bir hafta boyunca bunu tartıştık. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopma mı yaşanacak, yoksa Muharrem İnce CHP'nin içerisinde kalarak bir şeyler mi yapacak, bir ayrılıkçı hareket mi oluşturacak şeklinde soru işaretleri var. Fakat genel izlenim, yapılan açıklamalara baktığımız zaman Muharrem İnce'nin yeni bir parti çalışmalarına, yeni bir parti kurma çalışmalarına başladığını ifade edebiliriz rahatlıkla. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun Muharrem İnce'yi bölücülükle suçlaması, Muharrem İnce'nin tam tersi şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'nu asıl bölücü sizsiniz. İşte belediye başkanlarını, kurultaydaki üyeleri, işte Cumhurbaşkanı adayları vesaire bu tür şeyleri bölerek siz asıl bölücülük yapıyorsunuz şeklinde bir açıklama yaptı ve parti ile Muharrem İnce arasındaki o köprülerde ciddi anlamda yıkılmış oldu. Muharrem İnce'nin rahatsız olduğu meselelerin başında ise özellikle belediye başkanlarının, son seçimlerde büyükşehir belediyelerini kazanan belediye başkanlarının CHP'nin siyasetinde ve Türkiye'nin genel siyasetinde, politikasında, CHP'nin politikalarında bu kadar fazla söz hakkına sahip olmaları tabii Muharrem İnce'yi en rahatsız eden konuların başında yer alıyor. Bu da yani önümüzdeki olası bir seçimde, 2023 yılında yapılacak seçimde Muharrem İnce'nin yeniden Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağı, bunun yanında Cumhuriyet Halk Partisi'nden kimler Cumhurbaşkanı adayı olacak şeklinde tartışmalar üzerinden gelişen bir söylem. Tabii bunu bekliyorduk aslında. Cumhuriyet Halk Partisi 24 Haziran seçimleri sonrasında zaten Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığını kaybetmesinin hemen ardından CHP'nin içerisinde ciddi anlamda kazan kaynıyordu zaten. Kılıçdaroğlu mu işte gidecek mi, kalacak mı, yerine Muharrem İnce mi gelecek, başkası mı gelecek, farklı adaylar mı çıkacak şeklinde tartışmalar o dönemden bu döneme devam ediyordu. Zaten Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce de daha sonradan bu tartışmaları birazcık daha serinletecek şekilde tavırlar aldılar.
Ardından bir yerel seçim gerçekleşti. Yerel seçimlerin ardından yine bu tartışmalar devam etti ama Muharrem İnce sessizliğini koruyordu. Beştepe'ye çıkan CHP'li tartışmaları vardı. Yine Muharrem İnce üzerinden yapılan bir tartışmaydı bu ve bu tartışmalar sonucunda da yine Muharrem İnce CHP'nin içerisinde olduğunu ve hiçbir şekilde ayrılıkçı bir hareket başlatmadığını söylemişti. Fakat tahmin ediyorum kurultay bardağı taşıran son damla olmuştu ve Muharrem İnce alınan son kulis bilgilere göre de İstanbul'da özellikle çalışmalarını yürüterek Ankara'ya geçecek ve Ankara'da genel merkezini seçmek suretiyle yeni bir parti kuracak diye bekleniyor. Bu partinin tabii nasıl etki uyandıracağı da önemli tartışma maddelerinden bir tanesi. Özellikle Millet İttifakı'nın yeni kurulan partinin CHP ile yapabileceği olası bir ittifakı bu anlamda yaralayacak mı? CHP'den ne kadar oy alacak? CHP'nin çünkü tabanı CHP olduğu için ya da öz CHP mi geliyor şeklindeki birçok tartışmaya da kapı aralayan bir konu oldu Muharrem İnce'nin bu çıkışları. Bakalım ilerleyen dönemlerde Muharrem İnce partisini kuracak mı? Kurduğu zaman, yeni bir parti oluşumu olduğu zaman bunun etkisi nasıl olacak? Yeni partilerle ya da Muharrem İnce olası bir seçimde hangi tarafta yer alacak ya da üçüncü bir yol mu olacak? Bu tartışmaları yine önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda bol bol yapacağız gibi görünüyor. Bir diğer tartışma da buna bağlı olarak gelişen bir tartışma. O da Devlet Bahçeli'nin bu meseleleri yorumlarken MHP lideri Bahçeli'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanan bu tartışmaları yorumlarken Akşener'e yapmış olduğu çağrıydı. Akşener'e evine dön çağrısı yaptı. Bu da yine özellikle iç siyaset anlamında en çok tartışılan konuların başında yer alıyor. Devlet Bahçeli ne söyledi? Dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle HDP ile yapmış olduğu örtülü ittifak, yine bunun yanında Ayasofya ile ilgili takındığı tavır nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık köhnemiş bir zihniyetinin olduğunu, bir politikasının olduğunu ve bunun müzeye dönmesi gerektiğini ifade eden açıklamaları vardı. O bilindik tarzı ve üslubuyla yapmış olduğu açıklamalardı. Bu açıklamaların hemen ardından Meral Akşener'in, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Ayasofya'ya giderek orada namaz kılmasını olumlu bir adım olarak gördüğünü, Ayasofya'daki tavrını olumlu bir adım olarak gördüğünü ve bu adımın CHP ile ve HDP ile hiçbir şekilde uyuşmadığını, artık o ittifakta yer alamayacağını, evine dönmesi gerektiğini, evinde daha güvende olacağını söyleyerek Meral Akşener'e ve İYİ Parti'ye evine dön çağrısı yaptı. Bu da aslında background'da olan bir konu. Çünkü biz aylar öncesinden İYİ Parti'den gelen bazı açıklamalar ve kulis bilgilerle İYİ Parti'nin Millet İttifakı'ndan ayrılacağını, kopacağını ve farklı bir ittifak arayışında ya da Cumhur İttifakı ile görüşmeler olabileceğine ilişkin birçok kulis bilgisi aktarmıştık. Yine burada da bu konuyu tartışmıştık. Fakat artık çok daha net bir çağrı var.
Özellikle Akşener'in İYİ Parti'yi kurduktan sonra Millet İttifakı'nda yer alması, Bahçeli ile olan İYİ Parti ve MHP arasındaki tartışmalar çok yüksek dozajda tartışmaların artık yavaş yavaş düştüğünü ve son nokta olarak da Devlet Bahçeli'nin Akşener'e evine dön çağrısında bulunduğunu ifade edelim. Çünkü bu çağrı özellikle önümüzdeki süreçlerde olası bir seçimde çok büyük anlam ifade ediyor. Millet İttifakı'nın zaten içerisinde bir şeylerin kaynadığını biliyoruz. İYİ Parti ile CHP arasında HDP çatlağının olduğunu biliyoruz. Bu çatlakla birlikte İYİ Parti'nin yeni bir arayışlar içerisinde olduğunu fakat tam olarak konumlandıramadığını, Ayasofya meselesinde de CHP ile farklı bir görüş ortaya çıktığını da ifade etmek suretiyle Akşener'in yeni dönemde acaba Cumhur İttifakı'nda yer alır mı ya da MHP'ye geri döner mi, yeni bir ittifak oluşur mu şeklinde soru işaretlerini de gündeme getirdi. Tabii buna karşı çıkanlar da oldu. MHP'den ihraç edilen Cemal Enginyurt gibi. Enginyurt bu çağrıya karşı çıktığını ifade ediyor. Çünkü Akşener'in ve İYİ Parti'nin MHP'ye ihanet ettiği üzerinde, zaten böyle bir söylem vardı MHP'nin içerisinde, ihanet ettiği üzerinde bir söylem geliştirerek bu çağrıya karşı çıktığını açıkça ifade etmiş durumda. Bakalım önümüzdeki süreçlerde özellikle Akşener'in buna vereceği tepki çok çok önemli. Akşener ne diyecek, nasıl karşılayacak, olası bir seçim gündeminde ya da tartışmasında nasıl bir konum alacak, bunu hep birlikte yine göreceğiz. İç siyaset bu anlamda çok karmaşık ve hareketli geçecek gibi duruyor. İç siyaset demişken AK Parti içerisinde de ciddi anlamda bir tartışma ve ayrışmaya neden olabilecek bir tartışma söz konusu. İstanbul Sözleşmesi meselesi bir diğer konumuz da bu. İstanbul Sözleşmesi'ni farklı açılardan burada ele almıştık. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılıp kaldırılmayacağına ilişkin açıklamaları burada paylaşmıştık. Hukukçuların bu meseleyi ciddi anlamda tartışması gerektiğini söylemiştik ama artık İstanbul Sözleşmesi tartışması bir İstanbul Sözleşmesi tartışması olmaktan çoktan çıkmış durumda. Artık siyasi bir tartışma haline geldi. AK Parti'nin içerisinde siyasi bir tartışma oldu İstanbul Sözleşmesi. Nasıl oldu bu? İşte bahsettiğimiz bazı İslamcı yazarlar, özellikle Abdurrahman Dilipak gibi, Yusuf Kaplan gibi sürekli olarak bunu dile getiren isimler artık dozajı birazcık daha arttırdılar. Buna karşı AK Parti içerisinden tepkiler geldi. Özellikle AK Parti içerisindeki kadınlardan tepki geldi. Kadem'den tepki geldi. Türgev'den tepki geldi. Bunlar İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmaması gerektiği üzerinde hemfikir oldular. Fakat AK Parti içerisinde tam tersi bir algıda söz konusu, bir görüş de söz konusu. Yine TÜGVA'dan gelen açıklamada buna en net örnek. Yani aslında AK Parti İstanbul Sözleşmesi konusunda İkiye ayrılmış durumda, kaldırılsın mı kaldırılmasın mı? Tabii bu konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı herhangi bir açıklama çok belirleyici olacaktır. Fakat Erdoğan açıklama yapmadan önce ciddi anlamda tartışmalar söz konusu. Fakat bu tartışmaların ayrı bir boyutu da tartışmayı sürdüren bazı isimlerin kullanmış olduğu dil. Ben İstanbul Sözleşmesi tartışmasına bir daha burada girmek istemiyorum. Zaten daha önce bununla ilgili görüşlerimi beyan etmiştim. Fakat İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması gerektiğini düşünen, özellikle ailenin, ahlakın, edebin yok olduğunu söyleyen isimlerin kullanmış olduğu edep dışı, ahlak dışı ifadeler ya da tehdide varacak ifadeleri de burada söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle Abdurrahman Dilipak bu anlamda ciddi anlamda sözler sarf etti ve gündem oldu. Bu sarf ettiği cümleler nelerdi? AK Parti'nin papatyaları şeklinde bir ifade kullandı ve AK Parti içerisindeki kadınları İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkmadıkları için eleştiren ifadeler kullanmıştı. O ifadeler ciddi anlamda sıkıntılı ifadelerdi. O ifadelerin içerisinde fahişe ifadesini de kullanıyor. Hangi bağlamda kullanırsa kullansın. O çok önemli değil. Daha sonradan kendisini savunmuştu tepkilere karşı ama hangi bağlamda kullanırsa kullansın öyle bir yazının içerisinde o ifadenin yer almış olması gerçekten akıllara durgunluk verecek bir olay diye ifade etmek istiyorum. Tabii tepkiler de geldi anında. Özellikle AK Parti içerisindeki kadınlar bu konuda ciddi anlamda rahatsız olduklarını ifade ettiler. Sosyal medyadan atışanlar oldu. Deniz Ülke Arıboğan gibi, yine Ayşe Böhürler gibi isimler Abdurrahman Dilipak'a karşı tepkilerini ortaya koydular. Hatta AK Parti'nin Dilipak'a bir dava açacağına ilişkinde açıklamalar geldi. Abdurrahman Dilipak ise kendisini savunarak, özellikle yazılarında ve sosyal medyada savunarak benim söylediğimi tam olarak okumamışsınız, İstanbul Sözleşmesi'ni de okumamışsınız gibi ifadeler kullandı. Tabii İstanbul Sözleşmesi'ni okumak her şeyi halletmiyor. Ben de okumadan kesinlikle yorum yapılmaması taraftarı olduğumu daha önce de ifade etmiştim. Fakat yine burada İstanbul Sözleşmesi'nin okunduktan sonra aşırı yorumlar, işin içerisinden böyle yok artık çıkmıyor, o da oradan çıkmaz diyebileceğimiz yorumlar çıkaranlar oluyor. İşte bunlar da ciddi anlamda İstanbul Sözleşmesi'nin tartışmalı bir hale gelmesine neden oldu. AK Parti içerisinde ciddi anlamda bir ayrışma söz konusu. Tabii Yusuf Kaplan ve Abdurrahman Dilipak'a karşı da bir tepki var dedik. Bu tepki de medya dünyasında da yankı buldu. Özellikle İbrahim Karagül, Yusuf Kaplan ve kendi gazetesinde çalışan Yusuf Kaplan ve Abdurrahman Dilipak'a karşı bir söylem üreterek yazı kaleme aldı. Bunun üzerine birçok kişi yazdı, çizdi. Ama dediğim gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı bir açıklama bu tartışmalarında seyrini belirleyecek bir açıklama olacaktır. Gönül ister ki bu konu siyasi bir tartışmadan artık yeniden çıksın Yeniden hukuki anlamda, hukuki meseleler boyutunda hukukçuların tartıştığı bir tartışma haline gelsin. Öyle vaveyla kopararak aile elden gidiyor, ahlak elden gidiyor şeklinde hamasi söylemlerle değil, bu meseleyi nasıl hallederiz? Kadına şiddeti, kadın cinayetlerini ya da toplumsal şiddeti, çocuk istismarlarını, töre cinayetlerini nasıl olur da bunun önüne geçeriz şeklinde tekrar tartışmak ümidiyle diyorum. İstanbul Sözleşmesi şart değil, daha iyisini yapmak gerektiğini tekrar tekrar ifade etmek istiyorum bu konulara karşı. Evet, bu tartışmada dediğim gibi AK Parti'nin önümüzdeki günlerde nasıl bir iç siyaset tartışması oluşacağını da önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz. Evet, son konumuza geçelim. Son konumuz, tabii ben son konuya geçmeden önce şunu da ifade etmek istiyorum. Özellikle İYİ Parti'den Ümit Özdağ'ın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bu açıklamada Suriyelilerle ilgili onların işte araç muayenelerinde daha hızlı olduğu vesaire gibi açıklamalar oldu. Bunu da sosyal medyada ciddi anlamda hani tırnak içinde tiye almak diye bir tabir kullanılır ya, tiye alındı. İyi de oldu. Ümit Özdağ'ın yapmış olduğu bu açıklamalar, özellikle Suriyeli mülteciler üzerinden yapmış olduğu nefret dolu açıklamalara bir yenisi daha eklenmiş oldu. Yani suni bir gündem oluşturmak istiyor. Suriyeliler meselesini yeniden gündeme getirmek istiyor. Bu konu tabii dediğim gibi çeşitli vesilelerle gündeme getirilip daha iyi bir şekilde oturulup politikalar üretilmesi gereken bir konu olduğunu biliyoruz. Ama bu şekilde nefret söylemi üretecek bazı söylemlerde bulunmak yarın öbür gün Allah göstermesin Türkiye'de bir Suriyelinin başına gelecek bir şeyden de sorumlu olacağınız anlamına geliyor. Ümit Özdağ'ın bu açıklamalarını artık birilerinin de artık yeter bir dur demesi gerekiyor. Bu da İYİ Parti'ye bir çağrımız olsun. Son konumuz ise pandemide son durum. Bayram tatili nedeniyle tatile gidenler oldu. Türkiye'de ciddi anlamda pandemiyle ilgili biz vaka sayılarının binin altına düşmesiyle birlikte bir rehavet ortamı da oluştu. Maalesef bu rehavet ortamıyla birlikte vaka sayıları yeniden binin üzerine çıktı. Hatta 1100'ün üzerine çıktı ve giderek de artıyor. Sağlık Bakanı'nın yapmış olduğu olanca açıklamalara rağmen toplu ortamlarda, düğünlerde vesaire uyulması gereken kurallara sürekli olarak temas edilmesine rağmen insanların rehavet ortamı oluşturmuş olması, maske kullanımının daha da azaltılmış olması, hijyen kurallarına uyulmamış olması, yapılan o işte politikalarla, yani işte lokantaların açılması, toplu ortamların açılması vesaire gibi politikalara da hızlı bir şekilde adapte olmuş olmamız, Artık o evde kal Türkiye modunda, o tedbir modundan çıkmış olmamız maalesef bizi yeniden ikinci bir dalga olur mu sorusunu gündeme getirdi ve Türkiye'nin 81 ilinde yeniden bir denetim mekanizması oluşturmak üzere kararlar alındı. Artık lokantalara ya da işte toplu ortamlara denetimler yapılacak. Koronavirüs üzerinden denetimler yapılacak. İkinci sokağa çıkma yasağı süreçleri oluşur mu oluşmaz mı? Bunlar da gündemde. Tabii sokağa çıkma yasağı var şeklinde sosyal medyadan algı oluşturanlar da var ama o sokağa çıkma yasakları dediğim gibi İçişleri Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın alacağı ortak kararlar. O yüzden resmi açıklama olmadan bu tür söylemlere de itibar edilmemesi gerektiğini söyleyelim. Tedbir meselesini bir kez daha gündeme getirelim. Ne olursa olsun insan sağlığı her şeyden önemlidir. Size bir şey olmayabilir ama taşıyıcı olabilirsiniz. Vebal altında kalırsınız. Lütfen tedbirlere uyalım. Özellikle artık yavaş yavaş sıcaklığın artmasıyla birlikte virüs azalacak şeklinde bir söylem vardı ama maalesef bu söylem tutmadı. Virüs ve vaka sayıları azalmadı. 900'lerde sabit kaldı. Hemen ardından 1000'in üzerine tekrar çıktı. Bu da bizim tedbirsizliğimizden kaynaklanan şeyler. Uzmanların ve medya dünyasının da bu gündemi yeniden gündemlerine aldıklarını da ifade etmiş olalım. Yeniden tedbir çağrımızı da buradan yinelemiş olalım. Evet, haftaya bakış bu şekildeydi. Haftanın önemli konuları bu şekildeydi. Tabii birçok konu var. Aslında konuşulması gereken birçok sorun, soru var. Ama genel olarak Türkiye'nin gündeminde yer alan önemli gündem maddeleri bu şekildeydi. Sizlerle paylaştık. Tabii dolar meselesi de gündemde. Doların artışını da hep birlikte seyrediyoruz. Ama ne olacak bunu da önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Nasıl tedbirler alınacak, alınacak mı, alınmayacak mı? Bunları da hep birlikte konuşacağız. Belki önümüzdeki haftalarda bir ekonomist alarak ekonomi üzerine de konuşabiliriz. Evet. İnternethaber kanalına abone olmayı unutmayın. Haftaya bakışı takip edin. Sorularınız, yorumlarınız, beğenileriniz bizim için çok çok önemli. Tedbir almayı unutmayın. Lütfen koronavirüs tedbirlerine, Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu tedbirlere uyalım diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haftaya bakışta görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.